Merhaba arkadaşlar. Bir haftadır neredeyse gözümüz bugündeydi. Hani Europower'da biz demiştik ya, sigarayı bıraktık. Sigarayı bıraktığımız her gün için bir paket sigara parasıyla Europower alacağız, uzun vade biriktireceğiz demiştik. Hani Europower her ne kadar 7. 8. tavanda bozmuş olsa da hani biraz bizim için geç oldu. Keşke biraz daha erken bozsaydı, daha fazla lot alırdık diye düşündük. Arkadaşlar tekrar edelim, tekrar başlayalım. Biliyorsunuz Europower halka arzından 25 lot düşmüştü bize. 1200 TL, 1050 TL miydi? O civarda bir şeydi. Biz de 23 Mart tarihinde sigarayı bıraktık arkadaşlar. Yani karavanda borsa hocamız Necmettin hocamız sağ olsun. Kendisi de bizi hani Temettücü Turgay sağ olsun. Onlar da bizi hani borçlarınız bitsin, sigarayı bırakın, bunun için uzun vade yatırım yapın diyerek onları takip etmiştik. Geldiğimiz noktada 44 gündür sigara içmiyoruz arkadaşlar. Çok şükür halen şu an canımız da istemiyor. Halen tamam, arada sırada sinirli olduğumuz, stresli olduğumuz zamanlarda mutlaka orayı bir insan sığınacak liman olarak görüyor ama değil arkadaşlar. Çok şükür bıraktık. Daha önce de bırakma eğilimlerimiz olmuştu, girişimlerimiz olmuştu. Uzun süre bıraktık, geri başlamıştık. Umarız bu sefer başlamayız. Uzun vade yatırımda en azından çocuklarımızın geleceği için, çocuklarımıza bir güzel bir miras bırakmak için böyle bir şeyi düşündük. Bu Europower olur, yarın başka bir hisse olur. Öbür gün yeni bir hisse ortak olur, yanına eklenir. Bu şekilde devam edeceğiz diye düşünüyoruz. Europower'da başladık. Halka arzdan aldığımız 1100 liranın, 1050 liranın üzerine bundan sonra her cuma Europower'a 7 günlük sigara parasını ekleyeceğiz arkadaşlar. 7 günlük sigara parası 35'ten hesap edelim. 245, 250 liralık, 250 liralık, evet olur. 250 liralık, 240 liralık. Yani o anki bir lot ne kadarsa tam hesaplanacak şekilde. Mesela şu an 70 lira, 240 liralık, 250 liralık 5 lot, 6 lot, 7 lot her cuma ne alabiliyorsak alacağız, ekleyeceğiz ve her cumartesi ya da pazar günleri sizlerle bunu paylaşacağız. Ve bu hafta arkadaşlar eksik olan lot miktarımız, hani tavan tavan gidiyordu. Geçen hafta cuma günü almadık biliyorsunuz. Bu hafta cuma günü şöyle ekranımızı küçültelim. Siz de detayları görün. Yani şimdilik bu şekilde anlatıyoruz. İleride belki daha detaylı anlatmaya başlarız arkadaşlar. 3. ayın 23'ü 2023'te güzel bir rakammış. Bak bunu da şimdi fark ettim. Sigaramızı bıraktık arkadaşlar. Sigarasız 44 gün geçti. 44 günün maliyeti hemen hemen 1600 liraya denk geliyor.
Biz de halka arzdan aldığımız 25 lotun üzerine 8 lot daha eklemiş olduk. Bu hafta Cuma günü sanırım 73 TL'ler civarında bir alış yaptık. 73 TL'den daha da tabana düştü. Önemli değil. Öğle saatleriydi aldığımızda. 25'in üstüne 8 daha ekledik. 33 lotumuz oldu. Alış ortalamamız şurada da görüyorsunuz. Yani bu ekran görüntüsünü bilerek koyuyorum ki hani inanmayan arkadaşlar olur. Hani gerçek bir delil görmek isteyen arkadaşlar olur. Bu bizim İş Bankası ekranımız mobilde. 48.624 oluyor alış maliyetimiz halka arzla beraber. Toplam maliyetimiz şu arkadaşlar. Şu anki 70 liralık fiyatla çarptığımızda piyasa değeri 2310 lira oluyor. Şu an 705 TL kardayız. Yani sadece halka arzdan aldığımız 25 lotun üzerine bu hafta cuma günü 8 lot daha ekleme yaptık. 8 lotun üzerine her hafta cuma günü bundan sonra 7 sigara parası. Yani 250 lira olur. 300 lira olur. O gün paramız olmaz, 300 olmaz da 200 lira olur. Her hafta bu şekilde eklemeler yapa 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 devam edeceğiz arkadaşlar. İleride sigaraya zam gelir, sigara 50 lira olur. 7 çarpı 50 liralık, 350 liralık ekleme yaparız. Bu şekilde devam edeceğiz. Yarın bir gün Europower hoşumuza gitmez. Sıkıntı olur, değişik bir şeyler olur. Europower'ı değiştirmek isteriz. Bunun yerine örnek veriyorum yeni bir halka arzı koyarız. Astor'u koyarız. Sasa'yı koyarız. Europower'dan örnek veriyorum çok güzel kademeli bir şekilde alımlarımıza devam ederiz. Şurada belki 33 lot değil de 3300 lot görürüz. Artık deriz ki Europower'dan biriktirdiğimiz yeter arkadaşlar. Şuraya yeni bir hisse ekleyelim deriz. Belli mi olur? İnşallah o günlerde görürüz. İnşallah 3300 lot yapacağımız kadar sigara içmeyiz. İnşallah tekrar başlamayız arkadaşlar. Sizin de başlamamanızı istiyoruz. Siz de belki bir yol olur. Belki bir düşünce aklınıza gelir, bir fikir gelir. Neden olmasın arkadaşlar? Yapılmayacak şey değil. Ben hatırlıyorum. Aylarca belki yıllarca elektronik sigara içtim. Döndük, nargile içtik. Döndük, sigaraya tekrar başladık. Şurada ekranda bir sıkıntımız var. Yani sigara bırakıp çocuklarımıza bir miras bırakabileceğimiz bir rakam, bir hisse. Bu da menkul sonuçta. Bu da bir miraslık hisse. Niye olmasın? Olur arkadaşlar. Yapalım. Gelin hep beraber yapalım. Tekrar şöyle ufak bir detaylandıralım. Yeni gelen arkadaşlar en azından bilmiş olsun. Bundan sonra her hafta cuma günü ortalama 7 gün sigara parası kadar Europower alacağız arkadaşlar. 23'ünde başladık. 3. ayın 23'ünde başladık. 44 gündür sigara içmiyoruz. 44 günlük sigara parası şu an 1600 TL civarına denk geliyor.
44 günlük sigara parası kadar şu an Europower lot biriktirmiş durumdayız. Gelecek hafta Cuma günü yine bir 7 günlük sigara parasını buraya ekleyeceğiz. Tam şuraya. Şuradaki ortalamamız düşer, artar, çıkar, geri gelir. Şuradaki güncel fiyatımız yükselir, geri artar, geri. Yıllar sonra eminim ki yıllar sonra arkadaşlar. Şurada belki 4400 yazacak. Şurada belki 3000 yazacak. Şurada belki 100 lira yazacak. Şurada belki 400 lira, 500 lira yazacak arkadaşlar. Güzel karlara geleceğiz. Belki yeni bir hisse ekleyeceğiz. Bunu devam ettirmeyi düşünüyoruz. Umarız siz de bize yorumlarla destek olursunuz. Umarız bu videoyu da paylaşırsınız. En azından sigarayı bırakmak isteyenler, yatırım yapmak isteyenler, en azından nasıl olur, nereden alırım, kimden alırım diye düşünenler için bir yol gösterici bir video olur arkadaşlar. Bu video serisine devam edeceğiz. Bu ikinci videomuz. Sigarayı bırakıp lot al olarak devamını sürdürdüğümüz ikinci videomuz. Bunu her hafta devam ettireceğiz arkadaşlar. Karşınızda olacağız. İzlerseniz seviniriz. Beğenirseniz seviniriz arkadaşlar. Umarız bu biriktirme aşamaları hız kesmeden devam eder. Umarız Europower bizi üzmez arkadaşlar. Gerçekten GESAN iştiraki çok popüler. Europower'dan beklentim benim de başlangıç olarak 3 haneli rakamlar. Ondan sonra seçimden sonra inşallah yeni yatırımlarla belki de belli mi olur? 3 haneli rakamında üzerine bedelsiz artırımlar, temettü ödemesi neden olmasın arkadaşlar. Bunu beraber paylaşırız, görürüz inşallah. O günleri de görürüz arkadaşlar. İyi günler diliyoruz.